Merhaba Boğa burçları. Bu haftaki açılımınızda bakalım hangi mesajları alacaksınız. Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu. Doğum haritasındaki evlerin konularını dikkate alarak bu açılımı yapacağım. Evet, şimdi ilk olarak eş, ortak ya da partnerle ilgili gündeminiz nedir? Önemsediğiniz kişi, konu olabilir. Karşınızda duran şey nedir? Onunla ilgili olarak ölüm kartını görüyoruz. Şimdi bir yavaşlama, daha doğrusu uzaklaşma enerjisinden bahseder ölüm kartı. Sizin için çok önemli olan ya da belki çok faydalandığınız bir şey ya da çok sevdiğiniz, önemsediğiniz bir kişi. Yani buradan yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz. Yani belki de bir detay, bir konu sizin için önemli olan, buradan da yavaşça uzaklaştığınız, o kadar, o kadar da artık önemli değil. Bunu fark ettiğiniz bir zaman anlatılıyor olabilir burada. Çünkü yeni bir şeyler girecek hayatınıza. Yani bununla ilgili olarak bir hazırlık aşamasındasınız der ölüm kartı. Çünkü artık sizin gelişiminizi desteklemiyor. Artık size bir katkısı yok. Ondan dolayı yavaşça uzaklaşacaklar ki bir yer açılsın ve dolayısıyla yeni kişiler oraya gelebilsin. Sizin gelişiminizi destekleyecek kişiler şeklinde olabilir. Ya da burada tabii tam bitti derken artık umudunuzu kaybettiğiniz bir noktada yeniden küllerinizden doğacağınız bir zamanı da, yeniden doğuşu da anlatıyor olabilir. Krizli durumların sizi daha da güçlendirecek bir rolü olabileceğini de söylüyor aynı zamanda ölüm kartı. Gelelim diğer karta. Burada da değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Ay kartını görüyoruz. Şimdi burada da yine bakın isteklerinizle ilgili olarak belki de sizi korkutan ama bir yandan, yani bir isteğiniz var sizin, onu yapmak istiyorsunuz ama bir korkunuzla yüzleşmeden o isteğinize ulaşamıyorsunuz. Yani bu türden bir şeyin değişimi, dönüşümü e, olabilir. Bakış açınız değişebilir. E, burada tabii belki planlanmış bazı şeyler vardır. Beklediğiniz bazı şeyler vardır ve zaman yaklaştıkça da geriliminiz artıyordur mesela. Fakat burada e, tabii karanlık kartlardan biri olduğu için yani siz gölgeleri görüyorsunuz. Aslında var olmayan şeyleri görüyorsunuz ya da daha büyük halleriyle görüyorsunuz. Yani, e, yani bu isteğinizle ilgili olarak Vazgeçmezseniz eğer, yani zaten eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Yani belki de bir noktada mecbur olduğunuz bir şeydir bu. Ondan dolayı yani burada yani o endişelerinizin, korkularınızın olmamasının da ötesinde yani çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Yani sizi çok mutlu edecek, hiç tahmin etmediğiniz ya da sizi başarıya götürecek güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz diyor. Tabii yaratıcılığın su yüzüne çıkma aşamasında gösterir burada. Parlak bazı fikirler aklınıza gelebilir. Belki de bunlarla ilgili de bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz ya da bunlar sizde bir değişim, dönüşüm yaş- yaşatacak olabilir. Gelelim sonraki karta. Burada da hayatı daha derinden belki de anlamanızı sağlayacak, hayata bakışınızı değiştirecek konu nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Azize kartını görüyoruz. Şimdi burada tabii bir kadın e, anlatılır. E, enerjimizi yükselten, koruyan, kollayan, bizi destekleyen, duygusal olarak e, bize iyi gelen e, bir kadın e, anlatılır. E, dolayısıyla belki de e, böyle bir e, kişiyle e, iletişiminiz, paylaşımınız, söyledikleri belki de yani sizde bu etkiyi yaratabilir. Zaten Azize kartında e, buradaki kadın figürün elinde bir kitap görüyoruz. Sır kitabı tutuyor. E, siz belki de kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulabileceğine ihtimal vermiyorsunuz ya da size yardımcı olabileceğine, işleri kolaylaştırabileceğine çok ihtimal vermiyorsunuz ama onun yardımını kabul ederseniz ciddi boyutta fark edilir ölçüde belki de işlerin kolaylaşacağını ya da sizin kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulabileceğini söyleyebiliriz burada. Tabii aynı zamanda bu özelliklere de sahip olabileceğiniz bir zaman da anlatılır. Burada tarotta tabii ki eğer bir kişi anlatılıyorsa öyle bir kişiyle bir karşılaşma da olabilir. Yani siz o özellikleri taşıyacaksınız, o manada da olabilir. Her ikisi birden de olabilir. Dolayısıyla sizin de belki de duygusal olarak, ruhsal olarak bazı kişilere de destekleyici pozisyonda olmanız gerekiyor olabilir. Yani bunu da esirgemeyin diyor. Ee, ya da burada belki de kendi söylediklerinize kulak vermeniz gerekiyor da olabilir. Yani bir kişiye tavsiye veriyorsunuzdur. Aslında tam da ihtiyacınız olan şeyi söylerken bulabilirsiniz kendinize. Ya da bir durumu tarif ediyorsunuz. Tam da içinde bulunduğunuz durumu tarif eder bulabilirsiniz kendinizi. Ondan dolayı kendinize de kulak verin der. Burada bir bekleme aşaması da e, anlatılıyor olabilir. Birilerine ulaşmak istiyorsunuz ya da birileri size ulaşmak istiyor. E, ama bunun için biraz beklemek gerekiyor belki de. Yani bunun bir şifa sürecinin olduğunun da farkında olun diyor. Yani siz istediğiniz zaman ya da karşınızdaki kişi istediği zaman değil. Bu şifa süreci tamamlandığında yeniden bir araya geleceksiniz de der Azize kartı.
Gelelim sonraki karta. Burada da kariyerinizle ilgili, belki de yetenekli, becerikli olduğunuz konularla ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Ya da saygınlık, size saygınlık kazandıracak, saygı duyulmasını sağlayacak olan konu nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Şimdi ya da nasıl görünüyorsunuz acaba? O da olabilir. Değnek dokuzlusunu görüyoruz. Biraz dinlen, dinlenirseniz e, çok iyi olur diyebiliriz burada. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Siz hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreci tamamlamış olabilirsiniz. Belki de potansiyelinizi en üstünü göstermek zorunda kaldığınız bir süreç yaşanmış olabilir. Dolayısıyla biraz geri çekilin diyor. Yani burada biraz dinlenmeye çekilin. Belki de düşüncelerinizi, duygularınızı ifade ettiniz. Bu size çok zor gelmişti. Yani artık e, burada biraz karşılıklı olarak işte Azize kartı da yanında bir bekleme aşamasına girmek, enerjiyi toparlamak gerekiyor olabilir. Yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Bunları da geri çevirmeyin. Mutlaka ben yapmalıyım ya da işte tetikte olmalıyım. E, mutlaka işte çok zor olacak yine <laughs> e, diye düşünüyor olabilirsiniz ama yani bunlar geçerli değil şu süreç içerisinde diyor. Gelelim sonraki karta. Burada da arkadaşlarınız, size yardımcı olacak olan kişiler, gruplar ya da ideallerinizle ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Güneş kartını görüyoruz. Hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanı anlatır güneş kartı. Ortalık aydınlık, tüm detayları görebiliyorsunuz. İsabetli kararlar verebiliyorsunuz. Yani iyi ki yapmışım diyebilirsiniz bugünlerde üst üste ya da iyi ki o kararları vermişim diyebilirsiniz üst üste. Ee, hep olmanız gereken yerde olmanız gereken zamandasınız. Yani tam isabet diyeceğiniz böyle e, anlar yaşayabilirsiniz. Ya da çok zor bir dönem, işte değnek dokuzunda bahsettiğim o zor dönemin geride kaldığının bilincinde olabilirsiniz. Yani burada ne badireler atlattım e, dediğiniz e, ve bundan kaynaklı neşelendiğiniz bir zaman olabilir. E, dolayısıyla artık daha çocuk gözlerle bakıyorsunuz e, geleceğe. Daha cesur hissediyorsunuz belki de kendinizi. İşte e, bu neşenizi çevrenizdeki kişilere de yansıtın, onların da enerjilerini yükseltin der. E, onları da iyileştireceksiniz bu şekilde der güneş kartı. Ya da belki de ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenmişsinizdir. E, bunlar da sizi motive etmiş, enerjinizi yükseltmiş olabilir. Bunları da yine çevrenizdeki kişilerle paylaşın diyor güneş kartı. Gelelim son karta. Burada da kontrolümüzün dışında olan, belki de sürpriz niteliğindeki gelişmeler şeklinde düşünebiliriz bunu. Ya da hayallerimiz, hayal dünyamızda neler oluyor onunla ilgili de olabilir. Kupa altılısı nostaljinin kartıdır diyebiliriz. Birdenbire belki de Eski bir arkadaşınız, partneriniz karşınıza çıkabilir ya da eskiden çok keyif aldığınız bazı konularla yeniden meşgul olabilirsiniz. Yeniden karşınıza çıkar. Ha, ben bunu unutmuştum dersiniz. Yeniden onunla meşgul olmaya başlarsınız mesela. Bunlar e, olabilir. Haricinde tabii geçmişi gerçekten geçmişte bırakmayla ilgili e, bir gündeminiz de olabilir. Bununla ilgili şanslı bir zamandasınız diyor e, kupa altılısı. Yani geçmişi elbette kendinizi mutlu etmek için, o güzel anıları hatırlamak için kullanın. Ya da bazı problemlerinizi çözmek için bir kütüphane olarak görün. Ama sizi yoran, yıpratan, üzen şeyleri e, düşünerek vaktinizi harcamayın diyor. Artık bir sünger çekmeyle ilgili uygun bir zamandasınız burada. Yani bunu, bu zamanı iyi değerlendirin diyor. Ve burada tabii problemleri çözerken de belki de rutin haline gelmiş, kronik hale gelmiş, zaman zaman karşınıza çıkan ve aynı şekilde çözüp devam ettiğiniz bazı problemlerle ilgili olarak da bu defa farklı bir şey yapın diyor. Yani bu defa çünkü kökten çözebilirsiniz işte. Yani aynı şekilde belki de aynı basit çözümle hallediyordunuz bir konuyu. Ama bu defa belki de daha kalıcı bir çözüm karşınıza da çıkabilir. Araştırın, bulun diyor burada. Kupa altılısı da burada hediye alıp verme, yani güzel haberler alma gibi bir durumunuz da olabilir. Beklemeseniz de sürpriz niteliğinde gelişmeniz de bu olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.